Bu ne ya? Kule kuruyan A D C anasını. Gelmiş. Kedi mi seviyor?
Yok, kulaklığı şey yaptım abi ya.
Ne kes? Ne kes? Allah.
Tamam.
Allah.
Era. Hepinize selam. Birlikte combo combo yap. Umarım başarabiliriz. Başarabilirsek bence mükemmel bir şey olur.
Bir tane buraya.
Tabi bu sırada videoyu beğenip sevinirim. Ersan bunu olmayanlara bu kayayı fırlatırım. Da Alpizm, Katarina
Her şey oldu anasını.
büyüktür. Halledeceğiz. Altı olana kadar abiye de a, şey ayıya dayı çekeceğiz. Altı olduktan sonra vereceğim ama ben. Sabretsin. Tabii şey sabretsin. Beğenin videoyu abi. Abone olun yeter. Biz. Sadece altı olalım. Yeterli bize. Eski bir kayayı al abi. Büyük ben. Beyinden beynin erkeni kötü de biz daha altıya kadar yapabiliyorsak şu kez halimiz.
Sen de farm yapsam hani bir de zahmet olacak ama.
W verdik de kazandırıyor. Elinizden yemeyin abi. Buradan geri şen daha güçlü.
Allah.
Ha vuramadım. Çıkacağım.
Neden? Çünkü neden?
Abi ben mecbur döneceğim.
Kafayı yersin ya.
Anası
Ha? Çok güzel. Ne yaptı ya, ben öyle bir dönüş yapacağını hiç tahmin etmedim. Ah çok güzel, çok güzel V P.
Vur abi. Helal.
Aşırı, aşırı iyi. Yapamadım. Ee, tek buraya base atak. Ben skor aldım mı? Aa bizimki geçelim. Önüne bir önde duruyor.
Çık.
Durun abi. Ee,
Güzel güzel.
Fury avcı. Fury.
Ananı.
Ejderha combo yapak mı lan? Ejderha alıyorlar. Gelsene. Hayvan ayı tekrar. Diego verdim tuşu.
Ultim yok şu an.
Yok. Aldım onu.
Ultim yoktu abi. Bakmadın mı?
Yok bakmadım. Neyse giderek aldım onu, yanında götürdüm ya. Ya bana çok hızlı gelmiş ya. Diego dinlemedik beni hiç. Diego ben de... Ultiyi boz, ultiyi boz.
Eyvallah abi. Çok razı, çok çok fayda oldu.
Aa tutuştur atamadım. Tutuştur atamadım. Şifan var mı? Niye alamadık biz? Ulti erken niye bozmadın lan? Ne yapıyorsun lan? Arka geliyor kanka. Bekler.
Ben onu yemedim be.
Alt F dört atıyorum ben ya.
Geldin ki. Çalamadım. Aha çaldım lan. <laughs> Ultim var.
Support ben miyim, Malphite mı anlamıyorum ya.
Alışacağım. Diego biz ağzıma. Bir skor odaklandı, benim ağzıma sıçtı ya.
Diego'ya bak la, skill kaçırdı.
Ben anasını satayım. Bu da geldi. on saniye ulti. Ben yedim. Ben gelmedim. Gel lan. İbne kırıkta gel gel sen yaklaş. Senin anı şeyini alın. Bö. Yaptık komboyu. <laughs> Çadık çıkmıyor. Çocuk yine ulti atmadı.
Şen mi abi?
Ne gerek var abi bu? Gerek, ne gerek var bu ultiye? Sen, or sen orada ne yapacaksın?
<laughs> Ha ultim var dayı yakma. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu?
Ultim yok, ultim yok.
Zaten sıçtı. Devam eder mi?
Ederse ölür.
What is is? Benim Q gidiyor abi. Bak yine bana ulti atmadı. Kafayı yiyeceğim ya. Yiyeceğim ya. Yiyeceğim ya. Bana niye ulti atmıyor?
Kardeşim ya.
Bundan benim ne sorunum var? Bu bana niye ulti atmıyor?
Kardeşim ya. Kardeşim ya.
Bana niye ulti atmıyorsun sen harbiden?
Abi senin supportun var, o adamın yok.
Evet doğru söylüyor.
Benim supportum yok. Ben supportum.
Bak.
Ben supportu.
Bak.
<laughs>
<laughs> Manyağa bak.
Aynen sen supportsun ya.
Vayne'i yaz.
Aynen ya.
<laughs> Senin support.
Vayne'i yaz. Vayne'i yazdığına bak abi.
Senin supportum var diyor. Support olan kişi benim. Benim nasıl supportum var? <laughs> Ya ben şey... Vayne'e gıcık oldum. Lan Ejder. <laughs> Do E'ye geldim. Beni görmüyor. O da benim kucağıma geliyor. Ne yapıyorsun lan Zo E?
At ultini abi.
Kanka Banshee var. Banshee.
Zoe'de mi Banshee var abi?
Atayım.
Aç.
Ben niye tanklıyorum? Aa. Aa. Yok.
<laughs>
Ne oluyor lan? Kalkan geldi orada bir şey. Şey çıktı.
Lan slow'dan çıkamıyorum.
Korkma, devam et. Görüş yok. Beni görmüyorlar.
Korkma korkma, ultin var.
Her yeri temiz. Hep temiz. Buralar hep balcan tarla.
Gelsinler. Doğa da geliyor. Oğlum bu çocuk niye ilerlemiyor ya? Hayırsın ya. Orada onun durması gerektiren sebep ne yani orada? Niye durdu o mesela? Bu niye durdu orada? Bak mı ya? Daha yavaşlattım. Yavaşlattım. E atamadım. Daha yavaşlattım. Gördün mü bak? Bana gelince ben seni satmıyorum.
Adam satmadı abi, bizim için kendini feda etti.
Sen sattın. Satmadı zaten.
Ben mi sattım? Ha, Ocan'la gideyim.
Yardıma geldi.
Ocan'la gideyim fight atayım aynen.
Gerekirse öleceksin. Gerekirse.
Allah Allah.
Ya adam ta nereden ulti atmış. Sana gelmiş. Senin için içeride kalmış.
<laughs> Ondan sonra ne oluyor abi?
Allah ayıp ya.
Etmedi abi. Önüne geçtim, önüne adam önüne geçtim.
Diego vursana şerefsiz. Kendisi yapıyor.
Abi seni kesmeye çalışıyor.
Abi devam etsene, adam yardım etsene.
Yok. İp, ipneye devam etmeyeceğim.
Niye abi? Niye sattın?
Ölsün. Az önce kendisi beni sattı.
Niye? Bak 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 şimdi bak.
Az önce de kendisi beni sattı kanka. Niye devam etmedi? Bunda durdu.
Hiç yakışıyor mu? Hiç yakışıyor mu? <laughs> Gerekirse öleceksin abi.
Yok ben o ipneye gıcık oldum. Ya vurmuyor. Gördün değil mi? Vurmadı az önce. Yapıyor.
Seni kes kesecekti abi seni.
Yazmıyor. Kastı olarak orada ulti de atmadım. İpne Joget'in skorunu almak için vurmuyor. Yapıyorsan. Yoksa ben öldürtmezdim onu. Vayne'e de ulti.
Abi senin ulti beni gözü kör etti ya bu arada.
Ben tek bir tane ulti kaçırdım.
Adem kaçırdın ya abi.
Abi iki tane kaçırdın abi.
Tek bir tane kaçırdım.
İki iki.
Bir nerede kaçırdım?
Birini burada, birini de şurada kaçırmıştın.
Kaçırmadım. Orada ulti atmadım ben bir kere.
Abi buna gelsenize.
Gel lan. Bir adım geri at ya. Bir adım geri at, beni çıldırtma ya. Beni bir çıldırtma ya. Ya bir tık fazla vurmuş. Bunu yorgun savaşarak alabiliriz bence. Ya Vayne. Ne köpek herifsin Vayne. Sıçrar.
Ananı sikim, bu to top kule alınmamış mı lan? Ben alınmış sanıyordum.
Tamam alan. Senin dibimize girmeden. Gel gel yaklaş yaklaş. Buraya yaklaş. Ne oldu? Ne oldu? Az önce erkektin. Ne oldu? Erkektin. Gel gel. Al şu Q'yu git içine içeri. Bak bir de.
Hayır abi kaçmasın diye. Yoksa E bile duruyor.
Artistik yap. Önce artistik yapıyorsun. Şey yap. Gel lan bir komut yapasın. Gel sana bir.
İşim olmaz abi skorla. Supportum ben. Onu, onu bile çalamadın ya. Ha, onu bile çalamadın ya.
Gel gel botu. Aldım lan.
Abi elli beş gold bana geldi. Nasıl çaldın?
Bana da geldi. Diyorum. Bolt geldi bana. Vallahi. Kaydı var.
<laughs>
Kayıttayım şu an. Aa, Emel, benim adamı gördüm ben.
Furkan abi conta yaktı. <laughs>
<laughs> Çok ipneye gıcık oldum ben. Beyne sabahtır ipne beni ne zaman görürse kapıma <laughs> sıçra atıyor biliyor musun? Ya bu sefer gelsin.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Onu ulti atılır mı? Manyak mısın sen?
Alırız alırız. Öldü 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 öldü. Bir buçuk canı var. Bir buçuk canı var gelin. Gelin. Yaklaşın. Gelin. Beni ısırır mı lan acaba? Lan ölüyorum lan. Beni kaybediyorsun. G G.
Oyun bitti ama.
<laughs> Ben mi vuruyormuş da?
otuz bir. <laughs>